Nisa ablacığım, yeni yıldan beklentilerin nelerdir?
Yeni yıldan beklentim öncelikle sağlık ve birazcık da mutluluk.
Umarım dileklerin gerçekleşir.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Yeni yıldan beklentilerin nelerdir?
Yeni yıldan beklentilerim sağlık, sıhhat, güzel bir yaşam.
Umarım dileklerin gerçekleşir Aydemir abi.
İnşallah.
Anneciğim, yeni yıldan beklentilerin nelerdir?
Yeni yıl. <laughs> Yeni yıl hepimize sağlık, mutluluk, huzur, neşe, para, <laughs> birlikte olduğumuz, hiç üzülmediğimiz güzel günler getirsin.
İnşallah dileklerin gerçekleşir anneciğim.
Amin.
Mikrofon. <laughs> Babacığım, peki senin yeni yıldan beklentilerin neler?
Yamaç paraşütü.
<laughs>
Tek istediğim şey o.
Umarım dileğin gerçekleşir.
İnşallah.
Şehda ablacığım, yeni yıldan beklentilerin nelerdir?
Sağlık.
Çiğ çiğ.
Sadece.
Sağlık. Tamam, umarım
Neye benziyor? Hangi akıllı aldıysa onu.
gerçekleşir.
Ben.
Neye benziyor?
Handan teyzeciğim,
Canım benim.
yeni yıldan beklentiler nelerdir?
Yeni yıldan beklentilerim hepimize sağlık, huzur, mutluluk,
Sağlık, sıhhat, huzur.
O camı açın da orası bir şey olsun hava alsın.
neşe, güzel, neşeli güzel günler
Şu kapıyı da kapatalım.
geçirmesini, getirmesini temenni ediyorum.
Umarım dileklerin gerçekleşir.
İnşallah. Hep beraber.
İnşallah.
Tamam mı canım benim?
Tamam.
Tuğçe.
Tuğçe abla, peki senin yeni yıldan beklentilerin nelerdir?
Düşüneyim hepimizin mutlu, neşeli olduğumuz bir yıl olsun ve benim kendim için de iş.
Şunları da içeriye götürüyoruz Nisa'yı.
<laughs>
Aş, eş, eş.
Aşk, eş.
Aşk.
<laughs> Bunları diliyorum kendim için de.
<laughs> Umarım dileklerin gerçekleşir.
İnşallah. Kim kaldı sormadığımız?
İnşallah. Herkese sor.
Şüheda mı? Evet, gel hadi Şüheda'ya soralım.
Herkese sordum.
Ben söylerim.
He, tamam. O zaman bitti.
Evet arkadaşlar. Peki ya sizin şeyden beklentileriniz nelerdir yeni yıldan? Bunları yoruma yazın. Unutmayın. Herkese yeni yıl, herkese sağlık, sıhhat diliyorum. Görüşmek üzere ve kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.